Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Gelişim psikolojisi anlatıyorduk. Fiziksel gelişimde ana çatıyı anlattık, bitirdik. Fiziksel gelişimde bir tek yer kaldı. O da refleksler, ilkel refleksler. O teknik bir konu. Onu şimdi anlatacağım. Ruken, cızırtı var mı mikrofonda, bir yazar mısın? Ya da söyler misin?
Şu an yok hocam.
Tamam. Cızırtı olunca bana bir yazın mikrofonun yeriyle alakalı. Hulusi Hocam öğrenimde kalmıştık dedin. Anlamadım ben onu. Ben öğrenmede öğrenme.
Öğrenme psikolojisi hocam.
Ha evet. Tamam. Dur şimdi ben şeye odaklandım, gelişime odaklandım. Öyle açtık konuyu. Gelişimden devam edelim. Öğrenmeyi de bitiririz. Ben oraya odaklandım şimdi. Kafa orada benim. Gelişimi anlatacağım. Kafaya koydum ben. Efendim, öğrenmeyi bitiririz. Şimdi burada <clears throat> efendim ikinci ünite demiştik. Fiziksel gelişim demiştik. Orada bir sürü şeyi anlattık. Şimdi orada kalan bir durum var. O da refleksler. Reflekslerle ilgili bir kere hiç beklenmedik bir şekilde soru sordular. Sonra okul öncesi ÖABT'de falan da sordular. Bunlar çıkabilir şeylerdir. Şimdi bir kere daha önce de söylemiştik. Refleksler ikiye ayrılıyor. Varkalım refleksleri ve ilkel refleksler. Varkalım refleksleri ömür boyu devam ediyor. Nefes alma, hapşırma, irkilme gibi. Bunlar soluk alma, nefes alma, titreme, üşüme, terleme. Enteresandır, pek bilinmez. Aslında tıpta çok geçer. Dışkılama. Dışkılama da bir reflekstir. İdrar bir reflekstir. İdrar atımı bir reflekstir. Bunlar ömür boyu devam eder. İlkel refleksler ise anne karnında başlar ve bir yaş civarı biter. Peki bitince ne olur? Yerine iradi, istemli davranışlar gelir. Örneğin emme refleksi İşlevini yapar 0-1 yaş arasında. Sonra yerini istemli, kontrollü ve dudak kaslarımızı, dil kaslarımızı istemli olarak yönetebilen emme davranışına dönüşür. Bu bağlamda çocuğun, bebeğin, mesela 2 aylık bebeğin annesinin sütünü emmesi emme refleksidir. Ama 10 yaşında bir çocuğun veya 30 yaşında bir insanın pipetle meyve suyu içmesi yine emmedir ama refleks değildir. İstemli, iradi bir davranıştır. Aradaki fark şudur. Bir tanesi omurilikten yönetilen otomatik bir davranıştır. Bir tanesi ise beyne giden, istersek emeriz, istersek o pipeti kullanırız, kullanmayız, iradi bir davranıştır. Böyle arada bir fark vardır. Şimdi ilkel reflekslerle ilgili çok önemli geneli hakkında bir şey söylemek istiyorum. Şuraya ilkel refleksler diyelim. İlkel reflekslerin tümü için söylüyorum bunu. Tekrar söyleyelim. Anne karnında başlar. 1 yaş civarı biter. Bir tanesi 7. ayda, bir tanesi 5. ayda falan. Bunlar çok teknik detaylar. Önemli değil ama bir yaş civarı hepsinin bittiğini bilmek lazım. Bir de şunu bilmek lazım. İlkel reflekslerin bebeklerde, yani 0-1 yaş arasında yokluğu veya zayıflığı patoloji göstergesidir. Patoloji hastalık, sorun anlamında söylüyorum. Nöral patoloji yani sinir sistemi. Sinir sistemi problemi göstergesidir. Tabii bu bizim bilebileceğimiz bir şey değil. Bu çok teknik detaylı olan doktorların incelediği bir şeylerdir. Doktorlar, çocuk doktorları çocuğu muayeneye götürdüğümüzde mutlaka bazı reflekslerini incelerler. Tabii bir refleksin olmaması kesin bir hasar, sıkıntı anlamında değil, bir işarettir. Sonrasında öyle bir sorun varsa detaylı incelemeler falan isterler. Önemli bulgulardır bunlar. İkincisi bilmemiz gereken, yetişkinde özellikle de yaşlılıkta 0-1 yaş arası görülen ilkel refleksler geri gelebilir. Nadiren olur. Bu durumda hastalık belirteci olabilir. Örneğin Babinski refleksi kaybolur. Babinski refleksinin yaşlılıkta tekrar geri gelmesi Alzheimer'da, neydi ismi? Parkinson'da, bazı beyin hastalıklarında bir gösterge olarak kabul ediliyor. Yani bunların varlığı, yokluğu, şiddeti nörolojik olarak muayene göstergesidir. Önemli verilerdir. Şimdi bunlardan birincisi, bir tanesi emme refleksidir. Emme refleksi enteresandır ki anne karnında 7. ayda başlar ve prematüre doğumlarda emme refleksi zayıf olabilir. Bir yaş sonrası yerini iradi emme davranışına bırakır. Biraz önce söylemiştik. İkincisi emme refleksiyle beraber çalışan arama refleksi, diğer adı kök aramadır. Diğer adı da İngilizcesi rooting, kökten gelir. Kökünü arama anlamında rooting refleks olarak geçer. Aynı şeydir bunlar. Bu rooting refleks emme refleksiyle beraber çalışır ve arama refleksi emmeye yardımcıdır ve emme refleksini başlatır. Nedir bu dersek? Örneğin çocuğun yanağına, bebeğin, çocuğun demeyelim bebek, 0-1 yaş çünkü, bebeğin yanağına, dudağının bir köşesine, dudağına dokunulduğunda Başını ve ağzını o yöne çevirir ve bir arayışa girer. İşte bu arayış akabinde annesinin memesi veya yalancı memeyi bularak emmesinin başlangıç hareketidir. Buna arama, kök arama, diğer adıyla rooting refleks adı verilir. Bir diğer refleksimiz 3 diyelim buraya. Moro refleksidir. Moro refleksi literatürde sıçrama, irkilme refleksi diye de geçer ve aslında yetişkindeki farkında olmadan bize arkadan bam diye bir ses çıkarsalar veya farkında olmadan dokunsalar böyle sıçrarız. Bizdeki sıçrama refleksinin, irkilme refleksinin ilkel halidir bu. Şöyle yazalım. Yetişkindeki irkilme refleksinin ilkel halidir. Bebek yüksek ses veya ani dokunma, ani denge kaybı. Mesela denge kaybı ne demek? Çocuğu elimizde tutarken düşürecek gibi olduğumuzda, ani denge kaybında önce vücut geriye kasılır. Geriye kasılır. Kollar açılır. Kollar açılır. Bel ileriye doğru gerginleşir. Aslında benzer bir şeyi biz yetişkinlerde yaparız. Sonra eller göğüste birleşir ve yumruk olur.
Bu yumruk olma hali aslında şöyle olur diyelim. Bu yumruk olma hali aslında refleksin tamamlandığını gösterir. Bu aslında tehlikeye karşı yüksek ses veya bir düşme tehlikesine karşı bir savunma tepkisidir. Yetişkinlerde de ilkel refleksin devamında değişerek irkilme refleksi halinde devam eder. Ve birisinin böyle yüksek sesten ya da bir uyarandan korktuğu anda ne yaptığına bakın. Aynen bunu yaparız. Bakın ben de yaptım. Şöyle yaparız, sonra elimizi bir toplarız. Buna Moro refleksi adı veriliyor. Bunlar çok teknik detaylar ama sordular. Yapılacak bir şey yok. Tahtayı siliyorum arkadaşlar. 4. Kavrama, yakalama refleksi. Buna Latince ismiyle de sorabilirler. Palmar refleks deniyor. Bunu yazmayacağım. Bu kolay. Yeni doğan bir bebeğe dahi avucunun içine parmağınızı tutun. Yavaşça kapatıyor elini. Ama şunu yazabiliriz kısaca. Avucu kapama refleksidir. Yine 1, 2, 3 günlük bebeğe bir biberon verdiğinizde refleksif olarak şöyle yavaşça ellerini kapatıyor ve biberonu dengede tutabiliyor. Tabii bu istemli bir şey değil. Ama biberon böyle durabilir. Hafif kapatıyor ellerini. Buna palmar refleks adı veriliyor. 5. Ayak refleksi. İki tane ayak refleksi var. Bir tanesi ayak plantar yakalama refleksidir. Şunu bilelim. Şu yakalamalar, elin yakalaması da ayağın yakalaması da içe kapanma şeklindedir. İçe kapanmaya sorabilirler. Fleksiyon adı verilir. Dışa doğru yönelmeye de ekstansiyon adı veriliyor. Bu <clears throat> şöyle yapalım. 5 diyelim buna. Bir de 6 diyelim. 6 Babinski refleksi vardır.
Bu da ayak tabanıyla ilgilidir. Ve plantar refleksin tersidir. Bu, şunu çizelim. Bu plantar refleks içe kapanma şeklindedir. Bu ise dışa gerilme. Buna fleksiyon, buna da ekstansiyon derler. Şimdi bunu bir gösterelim. <clears throat> İlk önce şunu söyleyeyim. Plantar refleks elin palmar kavrama refleksinin ayaktaki versiyonudur. Ayak tabanına yavaşça dokunulduğunda ayak parmaklarının yavaşça bükülmesi, içe bükülmesi. Bakın elime bir bakın. Bu yakalama palmar refleks içe bükülmedir. Aynı şekilde ayağın plantar refleksi de ayak şu olsun, ayak tabanına dokunulduğunda hafifçe içe bükülmedir. Babinski refleksi ise dokunmayla değil şöyle çizmeyle olur. Çizildiğinde geriye doğru, buna ekstansiyon denir. Geriye doğru gitmesi ise Babinski refleksidir. Bu bağlamda plantar refleksle Babinski refleksi birbirinin tam tersidir. Şunu yazalım, Babinski refleksi soruldu zaten. Plantar refleksin tam tersidir dedik. Ayak tabanına sertçe çizildiğinde ayağın dışa açılmasıdır. Tekrar gösterelim. Palmar kavrama refleksi iki tane ile de olur, bir tane ile de olur. Hafif içe kapanmadır. Ayak için düşünürsek ayağın şurasına dokunulduğunda içe kapanması plantar refleks, çizildiğinde geriye doğru çekilmesi ise Babinski refleksidir. Şimdi tahtayı siliyorum tekrar. 7 diyelim. 7 tonik boyun refleksi.
Bu da farklı. Bu da sorulabilecek bir şey. Sorulmadı. Galiba okul öncesinde de soruldu. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Tonik boyun refleksi bebeğin kafası veya vücudu bir yöne çevrildiğinde vücudun pozisyon almasıdır. O yöne doğru. Vücudun pozisyon almasıdır diyelim. Örneğin kafa sağ tarafa çevrildiğinde sağ kol uzanır, sol kol göğüse toplanır. Gövde topyekün sağ yöne meyleder. Bu pozisyona eskrimci pozisyonu adı verilir. Yani böyle hamle yaparken bir kolu uzatıp öbürünü toplama pozisyonuna eskrimci pozisyonu diyorlar. Yazalım, bu zor bir refleks. Akılda kalması zor. Vücudun pozisyon almasıdır. Örneğin kafa sağ yana çevrildiğinde sağ kol uzanır, sol kol göğüse toplanır. Efendim, gövde topyekün o yöne, yani sağa meyleder. Bu pozisyona eskrimci pozisyonu adı verilir. Evet, zor olanlar bunlardı. Gerisi kolay. 8. Adımlama Yürüme refleksi. Yeni doğmuş bir çocuğu dahi koltukların altından tutarsanız böyle yürümeye meyleder gibi adımlar gibi davranışlar sergiler. Buna adımlama refleksi deniyor. Adımlama refleksi zaten yürümenin temelidir. Sonrasında yürümeye başlayınca bu refleks ortadan kaybolur ve bilinçli, istemli yürümeye döner. 9. Yüzme refleksi. Çocuğu suya bıraktığımızda, sırt üstü bıraktığımızda, yüz koyun bırakırsak batıyor. Sırt üstü bıraktığımızda böyle yüzermiş gibi hafif hafif ellerini yana doğru açıyor. Yüzermiş gibi pozisyon alıyor. Biraz dengeli tutarsanız batmıyor da ondan sonra. Bu tabii bir çocuğu suya bırakınca boğulmaz anlamına gelmiyor. Dengede tutarsanız yüzmeye meyleder türde refleksler veriyor. Buna yüzme refleksi adı veriliyor. 10. Paraşüt refleksi. Bu da enteresan bir reflekstir. Çocuğa 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık bir bebeği şöyle yavaşça, tabii boynunu tuttuktan sonra yapmak lazım. Boyun tutmayan bebeğe olmaz. Boynunu kontrol edebilen bir bebeğe. Yanlış söyledim, 1 aylık bebeğe yapılmaz bu. 6 aylık bir bebeğe rahat rahat yapılır. Hafifçe havaya attığınızda aşağıya doğru inerken kollarını ve bacaklarını paraşüt gibi açıyor. Buna da paraşüt refleksi adı veriliyor. Son olarak 11, sonuncusu galant refleks. Bu sırtla alakalıdır. Yazalım sırt ile ilgilidir diye. Bebeğin sırt sağ veya sırt sol tarafına dokunduğumuzda, okşadığımızda o yöne dönmeye meyleder. Sırt sağ veya sola dokunduğumuzda, okşadığımızda O yöne dönmeye meyleder. Buna da galant refleks adı verilir. Evet, ilkel refleksler bunlardı. Bayağı teknik konular. <clears throat> Şimdi bir arkadaşımız soruyor. Hocam göz kırpma diz kapağına vurulunca kalkması varkalım refleksi mi? Kesinlikle bunlar varkalım refleksidir. Diz kapağı altı neydi? Plantar tabii. Palmar, plantar, plantar refleks. Onlar varkalım reflekstir. Göz kırpma yine ömür boyu devam eder. Varkalım reflekstir. Göz kırpmanın çok önemli bir etkisi vardır. Hiç farkında değilizdir. Allah göstermesin yokluğunda sıkıntı çıkıyor. Göz kapağı, göz yaşı bezinin sıvısıyla günde belki 1000 defa, belki 2000 defa bilemiyorum rakamını. Aynı bir arabanın silgeci gibi gözyaşı beziyle beraber gözümüzde oluşan tozları temizliyor. Göz kırpma refleksinin bozulması durumunda ki böyle hastalıklar varmış. Myotis gravis zannedersem yanlış hatırlamıyorsam. Bu tür durumlarda devamlı antibiyotik kullanmak falan gerekiyor. Aslında hiç fark etmediğimiz göz kırpmanın bile müthiş hayatımızda önemli bir şey olduğunu göstergesi. Tabii yokluğunda ortaya çıkıyor. Allah da göstermesin. Evet, durumlar böyle. Bayağı teknik konular bunlar. Bunları çalışacağız. Bence Hulusi'nin hiç hoşuna gitmedi bu işler. Hulusi hoşuna gitti mi refleksler?
Gitmedi.
<laughs> Çok teknik konular değil mi?
Evet ya. Benim oğlandan hatırlamaya çalışıyorum.
Ha.
Büyüdü, çok büyüdü.
Tabii tabii. Bir de yani öyle yorumla çıkacak şeyler değil. Bayağı tıbbi konular yani. Bunları biz anlatmıyorduk. Hiç girmiyorduk. Ama ya 2 sene ya 3 sene ya 4 sene önce hatırlamıyorum. Gelişim psikolojisinde bunlar sorulmaya başlandı ondan sonra. O güne kadar kimse anlatmıyordu bunları. Ondan sonra işte çok teknik konular.
Hocam çok teknik gerçekten ya. Hani bunu bir öğretmenin bilmesinin çok büyük önemi yok yani.
Tabii tabii. Yani bunu anaokulu çocuk gelişimine sorabilirler.
Hı, evet.
Ama mesela siz fizik öğretmenisiniz. Fizik öğretmenine bu kadar teknik detay sorun. Aa, şunu sorabilirim. Mesela ilkel refleksler vardı, yoktu. Bu bir sağlık göstergesi midir? Kaybolur mu? Bunlar bilinebilir. Ama hangisinin adının ne olduğu falan bunlar çok teknik detaylar.
Tabii.
Resmen Babinski refleksini adıyla sordu yani. Anlattı, bu nedir dedi. Babinski refleksi diye sordu yani. Yapılacak bir şey yok. Bunu da böyle atlatmış olduk. Evet, yayını kapatıyorum. Ondan sonra 10 dakika sonra görüşmek üzere.